Arkadaşlar İstanbul'a geldik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şimdi arkadaşlar şimdi buradan soldan devam edeceğiz. İstanbul'a gözümüze Samsunlar. Arkadaşlar şimdi bugün Silivri'ye geçtik. Akbatı'nın ten otoyoldan çıktık gençler. Haydi Diretri'ye aşağıda daha gelmedik gençler şimdi aşağıda. Sağda Bahçeşehir'in içerisine geldik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi kadar. Arkadaşlar şimdi 3 tane sana video çekeceğim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Burada oturuyor değil mi?
Duygu'yla radyodayız devam edecek. Reklam.
Burası manzara.
Elektrikli ve otonom araç üreten şirketler temasına vade sonunda en az %15 getiri hedefiyle yatırım olanağı sunan fon Akbank'ta. Üstelik %0 Fonun halka arzı 21 Eylül'e kadar Akbank Mobil ve tüm Akbank kanallarında.
Evet arkadaşlar şimdi
Detaylar akbank.com ve akportföy.com.tr.
Düz gideceğiz. Arkadaşlar şimdi ondan sonra
İndirin Akakçe'yi. Tüm market fiyatlarını sepet sepet karşılaştırın. Çok sesli alışverişin konforunu siz de yaşayın.
İşi var.
Yok benim işim yok da artık ben ne yapayım? Şeyse yeriz orada.
Tabii. Buradan şimdi sağdan döneceğiz. Arkadaşlar Esenkent'e gidiyoruz genç şimdi.
Reklam. Güne burada Doğan Can'la başladı. İnşaat emekçisi abimiz.
Arkadaşlar trafiğiyle başlanış iyi ki İstanbul'un trafiği.
Alt tarafı kulağınıza koyacaksınız şu telefonu ya. Alo. Ay sıktım geleceğim de. Ay, abi ben duyuyorum seni. Bana bakın siz organize olduğunuz Bülent Güç tarafından mı Yönlendirdiniz bana. Son şansımı deniyorum, yoksa almayacağım bu blokta telefon. Günaydın. Günaydın Doğancan. Merhaba, kiminle mi görüşüyorum?
Doğan canlı yayında hafta içi her sabah 7.
Düz gidiyoruz değil mi?
Düz gideceğiz.
Buradan aşağıya doğru.
Arkadaşlar şimdi köprüden geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi bizim şimdi ben sana şimdi buraya Medipark açılıyormuş. Evet şimdi arkadaşlar şimdi evet. Arkadaşlar şimdi bugün gireceğimiz alanlarda.
Ha, şimdi Esenkent'in içine giriyoruz. Geldik. Ha, geldik. Teyzeme uğradık. Ama yani bir kahve içelim dedi Seren de İnci'nin altını değiştireyim dedi. Teyzem dayımla bir yere gitmiş, hiç haber vermedi.
Arkadaşlar şimdi bizim apartman gözükecek görmüş olduğunuz gibi.
Oradan çıktık yani.
Oraya gezdirmiştim.
İşleri vardı diye. Arayıp da söylemedim huzursuz olmasın şimdi diye. Şimdi de bizim oraya giriyoruz yani sokağa.
Evet şimdi geldik.
Tamam, hadi.
Arkadaşlar apartman öyle gözüküyor. İnsanlar taşınmamış gibi gözüküyor.
Bir şey yapmadı, şimdi uyuyor arabada. Uyuyor uyuyor, bir şey yapmadı anne. Emir'le beraber Pınar'ın tarafında Emir açmış kapıyı. Bir de baktım ki Emir'le beraber yan yana aşağı sahile doğru gidiyorlar.
Arkadaşlar şimdi bugün yeşil ışık yandıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
İkisi birden döndü. Benim sesimi
Evet, şimdi 5 dakika video çekiyoruz. 25 dakikada yeni çiftlikten çıktığımızda o videoyu da çektik. Önce şimdi.
Tamam anne.
İkinci videoyu da Esenkent'e ilk geldiğinde videoyu çektiğimizde çekiyordum yani. Apartman işkisi taşınmamış gibi gözüküyor gençler. Belediye izin vermemiş gayda. Vermezse öyle taşınmazlar. Evet şimdi geçeceğiz.
Ne tarafta oturmak istiyorsun? Emirhan'da mı?
Emirhan'da diğer taraf değiştiriyor ya.
Ha orada da aynı şey. Ha Emirhan'da daha rahat edersin.
Evet arkadaşlar. Boşmuş apartman. Allah arkadaşlar binanın hizmeti gelen 20 kişi hizmeti veriyormuş.
İlk biz bu yolu ilk Silivri'den çıktık. Ben bir yolu söylemiştim arkadaşlar. Artık Süleyman Demirel Caddesi'ne.
Emir evin adresini de ver bari.
Efendim anne.
Evin adresini de ver bari.
Ne?
Evin adresini de ver bari.
Ay aman hemen ben. Arkadaşlar videoyu kapatacağım, tamam mı? Şimdi evet geldik.
Abla bura ne böyle ya?
İleride.
İlk defa
Oo tabii canım, gündüz vakti.
böyle şey kalabalığına denk geldim ha. Burada çekilmez.
Ha?
Burada çekilmez diyor.
Arkadaşlar Aydede trenin orada inmeyeceğiz gayda. Görmüş olduğunuz gibi.
Her yer şey kalabalık artık şu
Her taraf, her taraf gençler.
Hmm.
Kalabalık görmüş olduğunuz gibi. İstanbul kalabalık olmaya gelmeye başladı. Arkadaşlar bizim şimdi inşallah da arabamız da kafenin oraya da götürür. Kafenin geleldeki şeyimi değişmiş.
Nereye gireceğiz abla?
Emirhan'a ileriye.
Emirhan.
O geçen akşam girdiğimiz yerde değil mi?
Ha gelmiştik ya bir kere beraber.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlere inşallah arkadaşlar bizim kafenin önünden de geçecek bir şey geçebileceksek geçeriz gençler, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Şurası.
Neresi hayatım?
Burada değil mi abla?
Yok bir ileride.
Orası cadde denen
Biraz ileride.
Evet arkadaşlar.
yer.
Evet bizim kafenin önünden geçtik. Biz de başka bir yere gideceğiz.
Buradan sonra park yeri bulduğun yere girebilirsin.
Önüne doğru girsek.
Önüne doğru da bulursak.
Yani ne diyeyim yani.
Emirhan yazar.
Ayde Diretre'ye biz gençler restoranta uğrayacağız. Oradan dönüşte gideceğiz Ayde Diretre'ye.
Burada da park yeri çok yok gibi ama şurası park yeri mi?
İstanbul'u özledik gençler. Arabadan inince ancak videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Onun önünde yok değil mi?
Oo, bir yer.
Arkadaşlar yemek yiyeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar yemin ederim Çayköy'den uzun yolculuk. Doğru düzgün yemek yemedik. Videoyu kapatacağım artık. Bundan sonra yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Emirhan'a gelmiş bulunmaktayız. Bizim kafede aşağıda kaldı. Şu anda ikinci kafeye gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bak çok felaket yoruldum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdilik görmüş olduğunuz gibi veya arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum artık. Bir yemek yiyeceğiz. Kendinize bakın. Kolay iş çalışmalar. Hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Ne bay bay.